Arkadaşlar, bugünkü videomuzda sizlerle birlikte yeni koleksiyonlarımızı açıyoruz. Arkadaşlar bir tane daha koleksiyon var. Ama bu koleksiyonu eklemeyeceğim. Çünkü bu benim değil. Kuzenime yaptığım koleksiyon. O da bana koleksiyon yapacak. Şimdi bir önceki videomuzdaki yeni koleksiyonlarımızı şöyle olmuş. Aa, ben bunu yapıştırmamışım. O zaman demek ki daha açmamışım. Hemen paketini bulacağım da nerede? Bir dakika, hemen buluyorum. Umarım bulabilirim. Buldum. Bugün bir de şu paket açıyoruz. Bir de bir paket daha açacağız arkadaşlar. O da Hello Kitty'lerden. Ama tabi bulabilirsem. Şurada sanırım. Evet, bu. Şöyle bir paket açıyoruz Hello Kitty'lerden. Diğerlerini niye video çekmediğimi de açıklayayım. Çekemedim yani, imkanım yoktu. Neyse, şimdi o zaman hemen geçelim. Bu koleksiyonumuz böyle. Bilinmeyen Sanrio koleksiyonumuz bitti. Karışık böyle. Bu kısmı böyle, bu kısmı böyle, bu kısmı böyle. Brawl Stars zaten bitmişti. Kawaii Animals bitti. Hemen hızlıca geçmek istiyorum. Böyle, böyle ve böyle. Sonra Kuromi yemek bitti. Zaten bunlar kötüydü, fotokopiydi. Böyle, böyle, böyle ve böyle. Hello Kitty'den şimdi hemen açalım o zaman. Hello Kitty'yi şöyle koyayım. Hello Kitty'mizi açalım. Bugün zaten son paket. Şöyle. Şuradan şöyle yırtalım. Ve bize, ben bunu önceden açmıştım. İçinden ne çıktığını gördüm. Ama pek şaşırmadım. Olsun. Ve bize böyle bir arı Hello Kitty çıktı. Bal yiyor. Böyle. Bunu son yerimize. Ah, <laughs> bakın bize bu çıkmıştı bir de. Şu çıkmıştı. Ve 7 numaraya bu Hello Kitty'mizi yapıştıracağız. Hemen yapıştırmam gerekiyor bantla. Şöyle hemen açtım bantını. Ve hemen 7 numaraya yapıştıracağım. Birazcık yırtılmış. Sorun değil. Elime yapıştı hep. Bant bozuldu. Yeni koleksiyonlarımızı birazdan hemen ayrı ve detaylı şekilde göstereceğim. Ya çok kötü yapıştı.
Şimdi hemen yapıştırdım. <clears throat> Ve Powerpuff Girls koleksiyonumuz. Bir dakika, şunu şöyle alalım. Şöyle bitmişti. Bitti yani. Sonra zaten bu defterden açacağım koleksiyonlar bitiyor. Şimdi bugün kargo koleksiyonumuz var. İçinde 7 adet paket var diye hatırlıyorum. Ve kawaii stickerlar koleksiyonumuz var. Şunları ben çizmedim ama üşendiğim için direkt sticker yapıştırdım. Bunları da şöyle ben çizdim. Bugün zaten bir koleksiyonumuzu bitiriyoruz. Diğerini bitirmiştik ama onu açtığım için saymıyorum. Şöyle koyalım. Sonra yine yeni koleksiyonlarımızdan birisi Cupcake. Abi bir tanesi kalmış. Böyle kivili, kirazlı, çilekli, elmalı, böyle üzümlü ve ejder meyveli. Bugün bence biz elmalıyı açalım. Şöyle. <clears throat> Şimdi hemen hızlıca açmak istiyorum artık. Çünkü bu koleksiyonlar bence diğer koleksiyondan daha güzel oldu. Odaya düzenleme. Bunun bir sayfası yok. İstediğimiz bir sayfa yapıştıracağız. Böyle. Bunda tam tamına 8 paket var diye düşünüyorum. Bunu açalım bugün. Burada kawaii stickerlar ve şu biraz ayak gibi duruyor. Bu yüzden bu aslında el. Ama kötü duruyor. Bunu açalım. Sonra kargolar koleksiyonundan şunu açalım. Donut koleksiyonundan şöyle paketler var. Şu da var. Biz bence şunu açalım. <clears throat> Ve bugün tam tamına 6 tane paket açıyoruz. Ve ne kadar yani neler açtığımızı bir daha bakın. Bunu, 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 bunu ve bunu açıyoruz. Şimdi hemen defterimi alıyorum. Şöyle defterim hemen ilk sayfadaki koleksiyonumuz.
Donut koleksiyonu. Donutla başlayalım. Böyle bir Hello Kitty'li bir paket açıyoruz. Şu arkadan şöyle yer yaptım. Birazcık olmamış gibi. Şimdi zaten bu paket kötü olmuştu arkadaşlar ya. Şu çöplerimi falan. Bize sizce kaç numara çıktı? Aa, gözüküyormuş. 6 numara çıktı. Ve böyle bir donut çıktı. 6 numara. Her tarafta 6 yazıyor bakın. Böyle bir 6 numaralı donut. Şimdi bunu açalım. Birazcık sanki şey gözükmeyecekmiş gibi hissettim. Bu yüzden her tarafına 6 yazmak istiyordum. Keşke ilk şu defterimizden <laughs> başlasaydık. Neyse, bitireceğimiz koleksiyondan başlayalım bence. Yani devam edelim. Bitireceğimiz koleksiyonda yemek tarifleri, pişirme gibi bir şey. Şurada biraz <laughs> paketlerimiz gözüküyor. Ve şimdi ne pişirmişiz onu öğreneceğiz. Şöyle pasta paket açıyoruz. Şöyle. Ben bunları belki yapıştırırım ama belki. <clears throat> Şimdi bakıyorum. Ve biz de böyle bir pasta pişiriyormuşuz. Eğer kimler tahmin ettiyse yoruma yazabilir. Ve kim tahmin ettiyse onu tebrik ediyorum. Çünkü doğru bilmiş oldu. Şimdi <clears throat> defterimizi çekelim. Ve hızlı bir şekilde açmam gerekiyor. Şimdi kargo paketlerinden hemen açacağım. Bu arada arkadaşlar şu kawaii stickerların da yerleri yok. Hemen ne çıkmış ne çıkmış. Bakın görmedim hangi numara çıkacağını. Bence bugün bize küçüklüğüne göre 7 numara. 7. Böyle bir paten çıktı. 7, 5 çıkmış. Tutturamadım. Ve bu koleksiyonlar çok çabuk bitti. Yani çok çabuk hızlı yaptım. Nasıl bu kadar hızlı yaptığım konusunda hiçbir fikrim yok. Şimdi <clears throat> sıradaki koleksiyonumuz cupcake. Bence bugün bize 5 numara ya da 6 numara çıkacak. 6 numara diyorum. Bakayım doğru bilecek miyiz? Yırtılma sakın. Şurada dursun. 6 numara diyorum. Ve bize böyle bir cupcake çıktı. Yine yamuldu. Şöyle bir cupcake çıktı. Numarası 5'miş.
Bu sayfada. Öf, doğru bilemedik. Aa, ben biliyorum aslında içinden çıkacaklara göre yaptım diğerlerini. Bu yüzden tutturması bence daha da kolay olabilir. Aa, yırtıldı. Şimdi şöyle 6, 5, 5, 5 unutmuşum. 5 numaraya yapıştırdık. Sıradaki koleksiyon odayı baştan düzenleme olsun. Böyle paket açıyoruz ve bize bir şey çıktı. Ne çıktı? Bir tane böyle buraya asmalık bir şey çıktı. Hemen numaraları yok bu arada bunların. Şuradan açıyorum. Tüh, bantı yapışkanı burada kaldı. Neyse artık bir yer üstüne belki bant geçerim. Şimdi sıradaki koleksiyon Hello Kitty diyorum. Kawaii stickerler. Bunları bugün kuzenimle çizdik. O kendine başka stickerler çizdi. Ben de kendime başka stickerler çizdim. Ve böyle çok tatlı bir dakika hemen ayrıntılı bir şekilde göstereceğim. Şöyle açayım. Çok tatlı bir hamburger çıktı. Bir numaraya yapıştırıyoruz. Bir numara yok ama olsun. Biz bir numara yapalım. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Eğer daha fazla bu tarz videonun gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.